Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle merhaba. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün kelime oyunu oynayacağız. Daha yeni açtık. Yani <laughs> zorlanır mıyız bilmiyoruz. Ayna. Gayet güzel. Şunu birazcık üste alalım. Hayvan. Deve. Sebze. Trump. Elendik. Dikkat et. Her bulmacanın bir konusu var. Kelimeyi konuya göre bulmalısın. Kralsın. O zaman baba sen Türksün. Genelde yemeği severim. Sürekli. Hastalık. Özgür. Giysi. Etek. Kar fırtınası. Tipi. Benim de tipim biraz fırtına gibidir. Bakın. Aslında tipime verdi bu tepkiyi. Şehir. Bolu. Bunlar çok kolay tabii arkadaşlar yeni başladığımız için. Ülke. Yine. Çiçek. Lale. Arkadaşlar bu zorlaşmayacak galiba. Easy mod aç-, açtım herhalde. Savaş. Harp. Spor. En sevdiğim golf. Her cumartesi gideriz arkadaşlar oynamaya arkadaşlarla. Askerlik. Tank. Evet arkadaşlar. Şu an iyi gidiyoruz. Motosiklet, kask. Şimdi geri gidelim. Bunu geçtik herhalde. Yani şuradan şey geçmemişiz arkadaşlar. Bölüm değiştiremiyor muyuz? Değiştiremiyoruz. Oynayacağız mecbur. Kusura bakmayın, sizi de böyle çok easy modda bekletiyorum. Buraları Özgür keser. Aksesuar, küpe. Evlilik, evet. Ay, Ekim. Bu arada Ekim benim doğduğum ay arkadaşlar. O malum cümleyi kurdular bana. Gelirse Ekim'e dediler, ben de geldim. İsim. Evet. <laughs> Zorlandım. Bölüm sonu bulmacasına geldim. Bu bulmacanın konusu yok. Birbirlerinden alakasız kelimeler bulmalısın. Meşe. Evet arkadaşlar, şu an sanırım acemi rozetini kazandım diyor. Bulmacanda artık yandaki birden fazla kelime saklanıyor olabilir. Olmayabilir de. Sen bizle oyun mu oynuyorsun kardeş? Döş. Tabii. <laughs> Köylü damarım tuttu. Döş dedim, tutmadı. beş. dört. Arkadaşlar bu rakamlarmış. Az pişmiş yumurta. En sevdiğim. Rafadan.
Tabii şu taraftan yapacağız. Ra, fa'dan. Olmadı. Ra, fa. Arkadaşlar bu oyun bozuk. Bozuk oyunu açtım. Rafa. Rafa. Arkadaşlar bozuk oyunu vermişler. Raf. Arkadaşlar Rafa. Ananı avradım. Arkadaşlar kuş. Bu arada çok arkadaşlar diyorum. Bu benim ilk videom. Onun için arkadaşlar diyorum hep. Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kuş. Çok fazla boş yapılan bir kanal olabilir. Ya da olmayabilir. Bilmiyoruz. Bu arkadaşlar bir kuş türü. Kuku pam. Evet, ona benzer bir şey ama tam olarak nasıl bilmiyorum. Kumaluk. Evet arkadaşlar, bir harf alayım sizi bekletmemek için. Çok güzel. Ben zaten bununla başlıyorum. Bir tane daha alayım. Evet arkadaşlar, kukumav kuşu derler aslında ama işte onun doğru kelimeyi söyleyemediğim için ondan mütevellit olmadı yani. Papatya. Ramazan bayramı. Rama olmuyor. Olmuyor. Rama olmuyor. Ramazan. Toplu taşıma aracı. Minibüs. Şöyle yaparsak minibüs. Tamam. Yetenek. Biraz <laughs> heyecanlıyım, düşünemiyorum şu an. Marifet. Evet arkadaşlar, beynim çalıştı sonunda. Bir on saniyelik bir lag olmuştu, geldi şu an. Denizcilik. Alabora. Alabora. Ev eşyası. Kavanoz. Evet arkadaşlar, böyle devam diyor. Şu an bu oyunun içinden geçiyorum. Klarnet. Evet. En sevdiğim. Ama sadece dinlemeyi seviyorum. Onun için bunu zor bulurum. İpucu. İpucu. Gratan mı acaba? Yok. Gra.
Evet arkadaşlar, ne olduğuna bile bakmadım. Tatil yerleri. Alaçatı. İlgi alanım. Ama hiç gitmedim. Spor. Çok güzel. Evet arkadaşlar, çok güzel. Şu an beynim yine durdu. Bir tane harf alıyorum. R ile başlayan bir şey. Bir tane daha alıyorum. Ra. Evet arkadaşlar, rafting. Ama ben kafa çalışmadığı için işte. yirmi sekiz, yeni seviyeye yirmi sekiz bulmaca kaldı diyor. Yeni seviyeye geçip videoyu bırakacağım. Ve yirmi sekiz bulmacayı aşağı yukarı yedi dakikada çözmeyi düşünüyorum. İnşallah başarırım. yedi dakikada çözemezsem özgür adam değil. Cilt hastalığı, sivilce. Evet, artık özgür adam olmaya bir miktar yaklaştın kardeşim. Hastalık, bronşit. Ülke, Uruguay, Lugano, Muslera. Aa, Uruguay. yirmi beş. Evet arkadaşlar, biraz bilerek yavaş çözüyorum. Çünkü özgür adam değil. Onun için biraz yavaş çözüyorum. Müzik. Bağlama. Bak bunu severim işte. Bunu çalmayı da çok istiyorum. İnşallah bir gün çalar. Tatlı. Baklava. Piknik. Semaver. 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 <laughs> Semaver. <coughs> Futbol. Krampon. Nokta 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 sınıfı. Hababam. Hababam. Oyunu beğendin mi? Hayır. Giy. Pardesü. Pardösü. Evet arkadaşlar, pardösü değil pardösüymüş. Şu an aydınlandım. Meyve. Düşünüyorum. Biraz da zamanı oynuyorum. Çünkü bir iddia var sonuçta. İpucu almalısın diyor. Burada titriyor ama almayacağım. Çünkü ne kadar çok zaman kaybedersem benim için o kadar iyi. Onun için yavaş yavaş yapayım. Şöyle yapayım falan filan işte.
Cidden bilmiyorum bu arada. Dut. Erik. Evet arkadaşlar, ters köşe yapmaya çalışıyor bu beni ama yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Yağmur. Meşe. <laughs> Şemsiye çünkü. Orada da bir üç dört saniye şey yaptık. Zaman kaybettik. İyi güzel. Meze. Haydari. Haydari narin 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 nanay. Haydari narin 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 nanay. Nem. Rutubet. Antalya'da yaşadığımız için Allah'a şükür iliklerimize kadar hissediyoruz. Rutu, ru, tu. Bu tarafa yapacağız. Şu tarafa yapacağız. Rutubet. Gömlek. Ütü. Yaka. İçecek. Aga çay yok burada, ben oynamıyorum. Çay ol. Bu neymiş ki? Boza. Süt. Sütünü içeyim de bakayım. Şu videoyu bitireyim. Boğa sütünü içer yatar. Ani tepki. Kes. Ben kesterim aga. Kavganda ani tepki de kesterim yani. Ama işte herkes biz gibi değil. Felek. <laughs> Felek ne alakalı lan? Bir tane ipucu alayım. Refleks. Özgür'de bu fazlasıyla mevcut arkadaşlar. Özgür olsa şunu anında bilmişti. İlaç. Özgür bu arada, Özgür'ü hiç anlatmadım size. Özgür, hem burada biraz vakit kaybedelim. üç dört dakika daha vakit kaybedelim. Özgür benim okuldan arkadaşım. O gün okula gitmeyecektim. Gittim. Hiç de gitmeyi istemiyordum. İşte o gün tanıştık bununla. Keşke gitmeseydim. Şu anda benim moderatörlüğümü yapıyor. Şimdi ne yapıyor kim bilir. Telefon oynuyordur kesin. Ya da bilgisayarına bakıyordur. Bilmiyorum ne yaptığını. Çok da <laughs> merak ettiğim bir şey değil ama burada adamlığından gidiyor şu an sürede. İlaç. Aspirin. Bebek. Biberon. Özgür, sana biberon aldım kardeşim. Biberon. Harika. on bir seviye kaldı. on seviye kaldı diyor. Nokta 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 turşusu. Fasulye. Hayatımda da hiç fasulye turşusu yemedim.
Renk. Gri. Sarı. Sarı sarı. Kimin yarı? Ulan ne dinlerdik eskiden be. Anılarım canlandı. Kamp. Çam. Maç. Aga ormana git, gidip de çam görmüyorsan o kamp değildir yani. Boşu boşuna şey yapmayın. Çatı. Çatı da olmaz. Çakı olur ama. Mat ne alaka ya abi? Gerçekten kamp sektörü bitmiş. Bitmiş. Baharat. Köri. Biz zenginler her zaman yeriz. Tuz. Arkadaşlar tuzdan uzak durun. Kırmızı şeyler. Yüzüm. Jel. Abi jel kırmızı olur. J, dur. Ruj. Arkadaşlar. Elma. Elmanın kırmızısını ayılar yer. Ağaç. Kesmek olmuyor. Arkadaşlar bu beni, bana şu alt sağ köşede on beş buçuk ipucu kaldı. Bu bana gerizekalı olduğumu ima ediyor galiba. Titreyip duruyor orada bakın. Görüyorsunuz şu an. Ama ben onun öyle demesini aldırmayıp harf alacağım bir tane. Ben de K ile başlamıştım zaten. Onun için kestane olduğunu biliyordum ama zaman oynamak için bir tane harf aldım mecbur. Çünkü adamlık söz konusu. beş bulmaca kaldı diyor arkadaşlar. Şu an dörde düştü. Ne kadar yavaş yaparsak bizim için o kadar iyi. Ekmek. Bazlama. Ama ne, ne bazlaması? Belki bazlama. Belki bazlamama. Bilemezsin.